Arap ülkeleri Filistin'e de destek vermiyorlar çoğunlukla. Ee, burada Filistinlilerin başta konuştuğumuz gibi bir etnik köken sıkıntısı mı var? Ee, Filistinlileri Arap kabul etmiyor mu Arap ülkeleri?
Şimdi şöyle, Arap ülkeleri ve Arap halkları diye ikiye ayırmak gerekiyor bunu. Arap ülkelerinin bir kısmında ben yine Netanyahu bunu söylemişti hatırlıyorsanız. Sizin orada durmanızı biz temin ediyoruz, oturun oturduğunuz yerde demişti ve o gün liderlerin hiçbirisi açıktan bir tavır alma yoluna gidememişti.
Hı hı.
Gidemedi, gidemez de zaten. Niye? Çünkü çevresindeki ülkeler alırım, Suriye'yi az çok biliyoruz. Lübnan zaten üçe bölünmüş bir vaziyette. Ürdün, Kral Hüseyin'in, yani Kral Hüseyin'den itibaren bugünkü Kral Abdullah'ın zaten Filistin ağırlıklı bir nüfusa sahip olmasına rağmen Filistin diye bir meselesi hiç olmadı. Burada geçmişten beri bu işi yürüten Mısır ve Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'da bugün bambaşka bir mecrada, ne yazık ki yönetim, üst yönetim olarak çok başka bir alana e, evrildi. E, ne kaldı geriye? E, diğerlerinin zaten uzak coğrafyada oldukları için böyle bir gündemleri ne yazık ki yok. Yani Arapların maalesef ki, ha şundan dolayı değil, yani bugün e, en Arap bildiğiniz Arap Yemenlilerdir. Şimdi en has Araplar Yemenlilerdir. Yemenliler kendilerini öyle sayarlar. Yani en e, ne diyelim safi Arap biziz derler. Yemen'deki hangi meseleyle uğraşıyorlar? Bırakınız Filistin'i. Onlar Arap. Ha, safi Arap bunlar. Hangi meselesiyle uğraşıyorlar? Ya şöyle Kadir Bey, yani bu devlet haklıdır. Şimdi Arap devletlerinin e, Mısır dahil birçoğu ne yazık ki yapay devletlerdir. Yani işte Suriye'yi yaşadık. E, Suriye'deki süreci yaşadık. Şimdi biraz Türkiye tecrübesiyle hareket ediyorlar. Tarihe doğru geriye e, gittiğimizde bu bölgede e, uzun süreli devlet olarak kalabilen e, bir devlet yok. Arap devleti. Emevi devleti kuruluyor, yıkılıyor. Abbasiler belli bir süre sonra başka bir alana evriliyorlar ve daha sonra biraz Fas var burada e, şeyden itibaren, e, Endülüs'ün e, yıkılmasından itibaren, işte Orta Asya'dan itibaren Meriniler, Vattasiler vesaire diye devam eden bugün de Fars Krallığı var. Onun dışında uzun süreli, yüzyıllara sari e, birbirini devam eden bir devlet tecrübeleri yok. Bu bölgeyi ele alın, yani Filistin ve çevresindeki bölgeyi ele alın. Ben burada hep çok güzel bir anekdotu hatırlatırım, öğrencilere de hatırlatırım. Allah selamet versin, benim danışman hocam Profesör Doktor Ziya Kazıcı ilk Mısır seyahatine gittiğinde Mısır gümrük, kendi anlattığı bu. Mısır'daki gümrük görevlisi işte Türkiye'den geldiğini, işte tarihi araştırmalar yapmak istediğini söylediğinde şunu e, soruyor. Sultan Selim Mısır'a neden geldi diyor.
Hoca da diyor ki neden e, soruyorsun burayı? E, işte Sultan Selim bizim devletimizi yıktı. E, burada işte bir sömürge e, oluşturdu. E, di, di, diyor hoca şeyi. E, o şey görevli, Mısır gümrük, gümrükteki görevli veya e, pasaport görevlisi.
Hı hı. Pasaport işlemlerini yapan kişi.
Hoca da diyor ki Sultan Selim Mısır'ı kimden aldı diyor. Memalik, Memlükler, onların ifadesi Memlük. Memlükler kimdi? Türkler, Tatarlar ve Çerkezlerden <laughs> oluşuyordu. Arap mıydı?
Hayır.
Değil. Peki Memlükler Mısır'ı kimden aldı? Eyyubilerden. Eyyubiler kimdi? Türkler, Kürtler, Türkler ve Kürtlerden oluşuyordu.
Kürtler,
Arap mıydı? Değil. Peki Memlükler, şey Eyyubiler burayı kimden aldı?
Eyyubiler,
Mısır ve bölgesini. Tolunoğlu ve Ihşidoğullarından.
IŞİD.
Ondan önce kim vardı?
Onlar da Türkler.
Onlar da Türk. Ondan önce kim vardı? Fatımiler vardı. Fatımiler şey mi? Arap mı?
Arap mı?
Onlar da Arap değil. Berberi ağırlığı, Barberi ve Kıpti ağırlıklı. <laughs> Yani burada bir devlet tecrübesi eksikliği var ne yazık ki. İşte Türkiye'nin e, yaklaşık e, benim tahmin edebildiğim e, kadarıyla iki bin onlu yıllardan itibaren burada sürdürdüğü bir çaba var. O da devlet aklı çabası. İşte öncelikli olarak kurumların oturması, ondan sonra tarihi bilincin oturması, Filistinlilik bilincinin oturması, e, tarihi aidiyetlerinin yüksek olması ve bunlar aslında Kadir Bey oturdu Filistin'de. Bakın ben e, son dönemde, yani iki senedir de dikkatimi çekiyordu. iki bin on birde e, Suriye'deki hadiseler başlayınca Suriyelilerin işte yirmi küsür milyon civarında nüfusu tahmin ediliyordu. Bunun on milyonu mülteci oldu Suriyeli. Ülke içinde ve ülke dışında.
Evet.
Sadece dört milyon Türkiye'de, üç milyon civarında e, Ürdün'e, e, işte Lübnan'a ve diğer ülkelere gittiler. Ama Gazze'den bir kişi bile kendi isteğiyle çıkmadı. Bütün yaşanan dehşete, vahşete rağmen ve bütün açlığa rağmen beş yüz kişiye yakın insan açlıktan öldü. iki bin yirmi beşin dünyasında, yani dünyanın en uzak yerinde deprem olduğu zaman yirmi dört saat içerisinde müdahale edebilen bir dünya şartlarında Filistin'de beş yüz kişi, yani Gazze'de beş yüz kişi açlıktan vefat etti. Buna rağmen hiçbir Gazze'li ülkesini terk etmedi ve hiçbirisi de lanet olsun gidiyoruz demedi. Yani bu aslında o bilincin oluştuğunu gösteriyor yavaş yavaş ve bu herhalde ilkten Gazze'den başladı. Ve burada sorunuzun başına e, belki de Arap liderleri de bu kadar aşırı derecede vatan anlayışının oluşmasından korkuyorlar. Şimdi ben milli mücadele yıllarını hatırlayınız. E, milli mücadele yıllarında dört tarafından kuşatılmış bir Türkiye var. E, peki kuşatılmış Türkiye'de milli mücadelenin başladığı yerde siz hiç yurt dışına göç eden Anadolu'nun yerli Türk halkını gör, duydunuz mu? Var mı?
Hayır.
Yok.
Yani bu bilinç önemli. Yani burası benim toprağım, öleceksem de burada olacağım, var olacaksam da burada olacağım. Filistinler bunu, bu bence bu kritik eşiği aştılar. Bundan sonra ne olursa olsun e, oradaki halkı kimse oradan söküp atamaz. Bu kadar tehdişe rağmen atılamadıysa bundan sonra da hiç kimse o halkı oradan atamaz. Bu aslında büyük bir kırılma yaşıyoruz. yedi Ekim Filistinlilerin karşı saldırıya başlamaları noktasında bir milattı. Evet, faturası ağır oldu. Normaldir bunlar. E, bence bu yedi Ekim'den yedi Ekim iki bin yirmi üçten on Ekim iki bin yirmi beşe kadar gelen süreçte de Filistinlilerin bu topraklardan sökülüp atılamayacağının bir ilanı oldu. O da neden? Çünkü bin dokuz yüz kırk sekizde on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti kurulup ne yazık ki Filistin Devleti tescil edilemeyince Filistinlilerin birçoğu göçebe haline gelmiş, Filistin içerisinde ve çevre ülkelere mülteci olmuşlardı. O gün, o gün bırakmışlar topraklarını. Keşke o gün bırakmasalardı. Yani mücadeleye devam etselerdi. O tecrübe bakın bugün bunu getiriyor. O tecrübe onu getiriyor. Bu tecrübede tabii biz de tecrübelendik. Biz Orta Asya'da kıtlık yaşandı, Moğol istilası oldu. Ne yaptık? Kalktık geldik.
Anadolu'ya geldi.
Anadolu'ya geldik. Ama o faturayı ödediğimiz için burayı bırakmamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Onlar da öğrendiler, öğrenecekler ve en sonunda mutlaka insanlık, akli selim ve vatan sevgisi galip gelecektir. Şunu da söyleyeyim tersinden. Ee, Yahudilerin ne kadarında o topraklara e, ruhi ve manevi bir aidiyet vardır diye sorarsanız belki yani afaki bir rakam söylüyorum ama yüzde yirmisi değildir. Yarın bir sıkıntı olduğunda, devran tersine döndüğünde İsrail'deki yedi sekiz milyon, dokuz milyon Yahudinin yüzde sekseni orayı bırakır. Gider dünyanın başka yerlerine gider.
Ki imkanları da var. Herhangi bir kuşatma altında değiller. Ekonomik imkanları var. Ee, bütün dünya onlara vizesiz kapılarını açar.
Evet.
Atlayıp gidebilirler.
Giderler.